Sevgili seyirciler, başkalarının yardımına koşmak, yüce yaratıcının inayetine sunulmuş en güzel davetiyedir. Bunun için ne hoş denmiş, bir tebessümle dahi olsa kardeşini sevindirmeyi ihmal etme. İnsanları sevip sevdiğini de hissettirmek aklın yarısıdır. İnsanlar arasındaki yerimiz onların kendi katımızdaki değerleri kadardır. Sürekli etraflarında bağırıp çağıranlar, beklentilerinin aksine dostlarını kaçırır, düşmanlarını da sevindirirler. Sevgili seyirciler, içi sevgi dolu bir doktorun yine sevgiyle şifa bulan bir hastasının farklı bir hikayesini ekran önüne getireceğiz. Yaşamış olduğu bu ibretli hikayeyi bizlere İstanbul'dan yazan İsmail Aydemir'in bu güzel davranışının hepimize örnek olması dileğiyle.
Ağlama. Hadi uyu bakayım. Ne oldu? Acıktın mı? Ben de acıktım. Ama evde bir şey yok. Annem yemek yapmadı. Bir parça peynir olsa değil mi? Benim de canım çekti. Dur anneme sorayım. Anne, anne iyi misin? Anne ne oldu hadi anne, anne iyi misin lütfen gözlerini aç anne. Anne gözlerini aç, ne oldu sana? Hadi kalk anne, anneciğim anne.
İyi ki geldin doktor bey.
Ben doktor değilim, sağlık memuruyum.
Lafın gelişi canım, biliyorum sağlıkçı olduğunu. Bizim buralara pek doktor gelmez zaten. Mahrumiyet yeri burası. Kış olunca üç dört ay yollar kapanır. Evden dışarı çıkamayız. Bu sebepten her gelen memurun ilk işi tayin istemektir. Bakalım sen ne kadar dayanacaksın. <laughs> Geç içeri. Artık bundan sonra sağlık ocağı sana emanet. Geç hele geç, otur şöyle. Geç doktor, geç. <laughs> eh. Eh. Ee doktorum, sağlık ocağımız burası. İlaç dolabımız falan hepsi içeride. Ama yetersiz. Demem o ki doktorum.
Şey, doktor değil.
Neyse işte canım, ben doktorum diyeceğim sana. Demem o ki işin zor. Pek de gençmişsin. Yeni mi mezun oldun?
Evet, ilk tayinim.
Belli belli. Zaten bizim buralara da hep acemileri verirler.
Kendin mi istedin tayinini?
Evet, özellikle böyle bir yer istedim.
Esahtan mı doktorum? Vay be.
Muhterem mi? Taşlıköy'de bir hasta var.
Hı.
Durumu çok ağır. E kimsesi de yok. Ebe Hanım'a haber vereyim dedim. Sağlık memurunun geldiğini söylediler. Ben de hemen geldim.
<laughs> Ya gördün mü doktorum? Buranın hastalığı derdi bitmez. Allah sana kolaylıklar sabırlar versin. Hadi bakalım. İlk imtihanın başlıyor.
Evet, ilk imtihanım.
<laughs> Ha, onun dediği yer çok uzakta. Araba maraba çıkmaz oraya.
Olsun. Beni oraya kadar götürür müsün?
Hı hı, götürürüm.
Hadi hemen gidelim.
<laughs> Bu sağlıkçı da iş var gibi. Hiç böyle heyecanlısını da görmemiştim.
Şu tepenin arka tarafı.
Şurası mı?
Şuradan gideceğiz.
Daha kısa bir yol yok mu? Hastaya geç kalacağız.
Tepeye tırmanabilirseniz daha kısa. Geldik hemen şurada.
Daha gelmedik mi? Nerede bu köy?
Geldik sayılır. Hemen şu tepenin ardında. İşte geldik. Şuradaki köy. Hastanın evi de köyün hemen sonunda kalıyor.
Hadi gidelim.
Hadi anneciğim su iç. Hadi anne.
Şuradaki ev.
Burası mı? Geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Niye dışarıda duruyor?
Hava alsın diye çıkardım. İçeride havasızlıktan fenalaşıyor. Hemen bayılıyor.
Muayene için içeriye almak lazım.
Tabii.
Camları da açarız.
Hemen alalım.
Gel anneciğim.
Sen şunu tut.
Hı hı.
Devamlı hasta. Habire bayılıyor. Doktor yüzü de görmedi. Çekip duruyor gariban.
Annem iyileşecek değil mi amca?
İyileşecek kızım, iyileşecek.
Burada yaşaması mümkün değil. Üstelik yanında muhakkak ona bakan biri olmalı.
Ben komşusuyum. Birkaç ay bize kalmıştı. Ama sonra durmak istemedi. Utanıyor galiba.
Kimsesi yok mu peki? Kocası falan.
Kocası ta Bayramtepe taraflarında bir yerde çobanlık ediyor. Ayda bir gelir. Akrabası olarak da bir amcası var.
Kendisi nerede?
Buyurun.
Salih Hanım'ın amcası sizsiniz değil mi?
He, ne var?
Kendisi çok hasta. Ben şehirdeki doktorla görüşüp lüzum olan ilaçları alıp getirdim. Devamlı gelip tedavisini yapacağım. Ama bakıma ihtiyacı var. Köyde de en yakını sizmişsiniz.
Ne yani? Yanıma mı alacağım? Bir de onunla uğraşamam. Benim derdim bana yetiyor. Benim evim hastane mi? Gitsin hastaneye.
Kasabada hastane olmadığını biliyorsunuz. Şehirde çok uzak.
Bana ne ya? Ben amcasıyım, babası değil.
Hadi.
Kızım.
Anneciğim.
Sağlıkçı iyi olacağını söylüyor. Genç menç ama bu işlerden anlıyor.
Bir çare bulalım muhtar.
Doktorum ya, sen böyle gidersen bu saçları genç yaşta ağartırsın. Hastalık hiç biter mi? Biraz kaygısız olacaksın. Her şeyi kendin yapmaya kalkarsan. Hı. Hem bak hem amcası kabul etti mi? Hem sen ne yapabilirsin ki?
Yok mu muhtar? O kadıncağıza bakabilecek yardımsever biri yok mu?
Var. Var tabii. Server kadın. Rahmetli Topak Mehmet'in karısı. Hayırsever bir kadındır. Tek başına yaşar. E durumu da iyi.
O zaman hemen ona gidelim.
Yahu bu ne acele? Hele dur be bakalım.
Yok yok, hemen gidelim. Hadi muhtar. Hadi muhtar hadi.
Ya hadi yürü yürü yürü.
Ah, buyur kızım, gel. Gel. Gel kızım. Gel. Geç. Hah. Hah, geç şöyle. Artık bundan sonra sen benim kızımsın. Burası da senin evin. İnşallah güzel Rabbim İsmail oğlumun vesilesiyle sana şifa verecek. İyileşeceksin inşallah. Gel. Geç şöyle.
Gel anneciğim, otur şuraya.
Hah. Otur şöyle. Otur.
Yavaş yavaş.
Hı. Ah. Siz niye gelmiyorsunuz?
Sağ ol teyze. Bizim işlerimiz var. Ben sık sık uğrayacağım zaten. Şimdilik müsaadenizle.
Peki evladım. Siz bilirsiniz. Güle güle.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ah benim güzel kızım. Ne hanım hanımcık bir kızsın sen öyle.
Sağ olun.
Helal olsun sana, aklına koyduğunu yapıyorsun.
Demiştin ya, benim ilk imtihanım. Bu imtihanı kazanmalıyım. Allah'ın izniyle iyileştireceğim onu. Mutlaka iyileştireceğim.
İnşallah.
Muhtar, bir duyuru yapalım.
Hayırdır?
Sağlık taraması yapmak istiyorum. Özellikle çocuklar için.
Ben sana doktorum diyorum da değilim diyorsun. Bak işte başladın doktorluğa.
E tabi ilçedeki doktorlara danışarak yapacağım bunu. Kendi başıma değil.
<laughs> Seni sevdim be doktor.
Bak sana ne getirdim.
Aa, teşekkür ederim.
Hoş geldin evladım.
Merhaba, bunlar sizin.
Sağ olasın.
Bunu da alın.
Buyurun, içeri buyurun.
Sen şuraya yat bakalım. İsmail amca hoş geldin.
Sizi çok sıhhatli gördüm Salih Hanım. Artık gezip dolaşıyorsunuz. Hayrola, neden geldiniz?
Kocam gelmiş.
Çok sevindim.
Köye gideceğim artık.
Tabii gidebilirsin. Artık toparlandın. Ama bir süre daha dikkat etmen lazım. Doktorun verdiği ilaçları aksatmamalısın.
Allah razı olsun. Sizin hakkınızı nasıl öderim ben? Bütün ilaçlarımı alıverdiniz. Doktor gibi baktınız bana. Her gelişimde Emine'ye hediyeler getirdiniz. Amcam bile yüzüme bakmadı. Ama siz ilgilendiniz. Sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Amca, bunu ben yaptım sana. Sen annemi iyileştirdin.
Arabayla bir yere kadar götürsün sizi.
Sağ olun.
Hayırlı işler amca.
Sağ ol evladım. Sen de benim gibi yap evladım. Ben bir takım işlerimi akılla, bilgiyle tartıyorum.
Görüyorsun. Akılla tartıp doğru kararı veriyorum.
Hayırlı sabahlar doktorum.
Hayırlı sabahlar. Buyurun.
Otur. Eh. Ee, çok dalgın görünüyorsun.
Garip bir rüya gördüm de.
Hayır olsun.
Hayırdır inşallah.
İsmail abi! İsmail abi! İsmail abi!
Ne oldu?
Salih yenge. Salih yengeyi kaybettik maalesef. Bu sabah ölmüş. Size haber etmemi söylediler.
Elden ne gelir doktorum? Takdiri ilahi.
İyileşmişti. İlaçlar iyi gelmişti. İlçedeki doktor bile iyi olacağını söylemişti. Nasıl olur böyle birden? Aklım almıyor.
Ee, bazen tıpta çare olamıyor. Eliniz kolunuz bağlanıyor doktorum.
Hala aklım almıyor. Ölüm hak ama böyle ani ölümü nedense beni şaşırttı.
Görüyorsun. Akılla tartıp doğru kararı veriyorum. Peygamber Efendimiz insanın kıvamı tamamıyla akılladır.
Bir şey duymuşsan hemen karar verme. Aklını kullan. Akıl, bilgi ve dikkat.
Ne diyorsun doktorum?
Köye gidiyorum.
Ne?
Cenaze evine. Bir de gidip kendi gözlerimle göreceğim.
Cenaze içeride mi?
İçeride. Bir dakika. İçeride kadınlar var, giremezsin.
Görmem gerek.
Doktor amca geldi işte. Annem ölmedi değil mi?
Tamam yavrum, tamam.
Doktor amca ölmedi değil mi?
Doktor bu galiba.
Bir şey duymuşsan, görmüşsen hemen karar verme. Akıl, bilgi ve dikkat senin rehberin olmalıdır.
Gördün mü? Aa, baksana ne arıyor? Aa, aa, delirdi. Herhalde delirdi.
Çabuk boşaltın burayı.
Ne yapıyor?
Siz de lütfen içeriye geçin.
Aa, nereye?
Boşaltın burayı.
Aa, niye kovuyor ki bu bizi şimdi? Ay ne diyor bu? Ne yapacak ki? Ölmüş işte. Ölmüş hastalar. Ne yapıyor bu? Ay delirdi bu. Allah'ım gördün mü?
Susun. Sessiz olun.
Ne yapıyor bu adam?
Susun. Ses çıkartmayın.
Ne yapıyor? Ölmüş kadın işte.
Galiba.
Ölmüş kadın.
Ne yapacak ki ölmüş işte.
Ölmüş hastaya ne yapılır?
Kalbi çalışıyor. Çalışıyor. Allah'ım sen ne dilersen olur. O benim ilk imtihanım. Yardım et Rabbim. Elimden geleni yaptım. Gayrısına tevekkül ediyorum. Çare sende.
Anne, anneciğim, annem iyileşti. Anne, anneciğim.
Bakın bakın.
Kızım.
Allah'a şükürler olsun. Ah, Allah'tan hiç ümit kesilmez çocuklar. Bakın bakın şunu.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım çok şükür sana.
Anneciğim, anne.
Çok şükür.
Çok şükür Allah'ım.
Anneciğim.
Kızdık başta ama bak gördün mü neler yaptık ama hiç de
Onu dirilttiniz. Dirilttiniz.
Öyle demeyin. Diriltmek de öldürmek de Allah'a mahsustur. Hem ölü değildi ki dirilsin. Sadece bayılmıştı.
Canım annem benim, iyileştin.
Çok şükür. Çok şükür.
Kızım benim.
Anneciğim.
İsmail amca.
Hoş geldiniz.
Bunları sana getirdim amca.
Ne zahmet ettiniz.
Siz benim için o kadar zahmetler çektiniz ki üzerimdeki haklarınızı nasıl öderim bilmiyorum. Ee, şey, varsa çamaşırlarınız verin yıkayayım.
Estağfurullah, sağ olun. Ben yıkıyorum.
Ne olur kırmayın beni.
Çok teşekkür ederim amca. Uyusun da büyüsün nenni, tıpış tıpış büyüsün nenni. E, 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 e. Uyusun da büyüsün nenni, tıpış tıpış büyüsün nenni. E, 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 e.